Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem <laughs> PKXD oynuyor diye bir şey diyebiliriz. Yani öyle bir şeyler. Şimdi annem kıyafetimi giydirecek, evimi seçecek falan öyle bir şey olacak. Anne başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Gir artık, giremiyorum. Girdi evet. Şu an gizli kutuyu bulmakla uğraşamam. Şimdi sen benim kombinimi seçeceksin ilk önce.
Tamam.
Şimdi buradan girelim. Kombinimi seç şimdi. Yüz ten rengi böyle olacak. Şimdi burada benim aldıklarım sadece şunlar. Tekli figürlere basma.
Peki anladım. Ben bunu çok beğendim.
Bu mu?
Bunu.
Tamam. Tamam. Kıyafetlere geldik. Bu böyle tamamen olan kıyafetler var. Bir de böyle tekli olan kıyafetler var. Onu ben sonra göstereceğim. Tamamen olanlardan mı istiyorsun benim? Parayla belki yok, param çok az.
Sen bilirsin hangisini istersen ondan giydireyim.
Sen bence buradan giydirme, kıyafetlerden giydir. Evet şimdi.
Tamam.
Kıyafet.
Ay çok güzel.
Bu mu?
Evet.
Bas, sen basacaksın.
Ay ya da şunu mu seçsem acaba? Kararsız kaldım.
Aşağıda da var bir sürü.
Bakayım. Bakayım. Seçemiyorum hala.
Bunlar artık paralı, gidemiyoruz oralara.
Peki. Ben şunu seçtim.
Bunu seçtim, tamam. Alt olarak bir şey seç.
Onun altına pantolon çok güzel yakışır bence. Siyah pantolon var mı?
Var. Bak burada. Yani diğerleri paralı zaten, alamayacağım onları.
Evet. Hmm,
Şapka takmak istersen tak.
takalım. Şu nasıl olur sence? Olmaz.
Olmaz, sen bilirsin.
Bence güzel değil o.
En fazla 500 liralık bir şey alabilirsin bu arada.
Şu nasıl olur?
<laughs>
<laughs> Bu da olmaz. Şapka istemiyorum ben.
Şapka istemiyorsun.
Güzel değil şapkalar.
Kulaklık var. Kulaklık istersen kulaklık tak.
Kulaklık da istemiyorum.
Kulaklık tamam. Eldivenimi ister çıkartabilirsin, ister kendin takabilirsin.
Bu eldiven çıksın. Evet, onun yerine uyumlu bir eldiven takabiliriz. Şu ne?
Bu <laughs> öyle bir şey.
Aa, çok saçma. <laughs> Şu nasıl olur?
Çok saçma.
Aa, bak bu.
Bence güzel.
Evet güzel.
Tamam. Ayakkabılara giriyorum. Buradan seç. Topuklu ayakkabı bende var mı bilmiyorum.
Hmm, hayır hayır. Topuklu ayakkabımız güzel olmaz. Ben direkt bunu seçtim ama.
Tamam, bunu seç. Gözlük olarak. İstersen gözlüğünü çıkar ya da gözlük takma direkt.
Ya başka gözlük taksak bak bu.
Tamam o. Maske takmak ister misin? Bence hiç yakışmaz.
Hayır istemiyorum.
Çanta tak.
Peki.
Bunlar mı var sadece şu kadarı?
Yani evet. Ya şunu alabilirsin.
Hmm. Yok hayır.
Onları da basamıyorsun.
Şunu alamıyor muyum?
Evet, onu alabiliyorsun.
Tamam onu aldım.
Sadece tekli figürlere basamazsın. Ay yanlış bastım ben.
Tamam.
Şimdi o zaman bitti bu.
Tamam.
Daha benim sana göstermediğim yerler var mı? Saç mesela, saç. Saç hangi istiyorsun? Saçın rengini değiştiririz.
Saçlarını şöyle. Ay hayır hayır.
Rengini değiştirebiliyoruz.
Ha, geri yap o zaman.
Evet.
O zaman saçlarını siyah yapalım.
Rengini siyah. Simsiyah.
Evet.
Bu. Ben sana bir şey sordum mu? Bunlara gerek var mı? Bence yok.
Hayır.
Çok pahalı. O zaman bu kıyafeti satın alıyorum 50 TL.
Hangisi paralıydı satın aldın?
Saç 50 TL'ydi.
Hmm.
<clears throat> Saç rengi yani. Şimdi buradan yanıma bir hayvan koyacağım, yani pet. Şimdi buradan istersen parlak pet koyalım. İstersen efsanevi. İstersen bunlardan sen karar ver.
Bunlar var. Başka ne var? Göster.
Bunlar efsanevi.
Tamam. Başka ne var?
İstersen My Melody var, süt kutusu var.
Hı hı.
Bunlar çok gereksiz petler.
Onları sevmedim.
Ya zaten bunları hiçbirini sevmezsin.
Tamam. Tamam. Diğerlerine bakabilir miyim? Biraz incelemek istiyorum.
Tamam, sen incele.
Müsaade edersen bana. Bunlara da bakayım.
Zaten senin kendi incelemen lazım.
Ha, bunda sıfır varmış. İki ayaklı kapibara nasıl?
Yani binilebiliyor üstüne.
Yoksa şunlardan mı? Şu panter nasıl?
Z pente. Yani gördüğün gibi işte. Aynı.
Blueberry de güzelmiş.
Evet.
Ben bunu seçtim.
Tamam. Yanına bunu koyduk. Şimdi sen bunun adını koyacaksın. Adını koy. <clears throat> İstediğini koyabilirsin.
Maviş olsun adı.
Maviş. Tamam. Ay maviş yazamadım. Aa, şey yazılmıyor. Mavi koyalım o zaman adını.
Tamam.
Maviş yapalım o zaman adını. Hı, tamam. Şimdi buradan yanıma bunu koydum. Şimdi evlerime gitmem lazım. Eve bir gideyim. Şimdi benim evim bu şekilde.
Evet.
Gerçek evim. Şimdi bende zaten 3 tane ev var. Çok bir ev yok. Seçmek istersen seç. Seçmek istemezsen de kalsın.
Neyi seçeceğim?
Bak bunlar ev.
Anladım. Şu güzel.
Bu tamam. İstersen bu da kalabilir.
Kalsın bu kalsın.
Tamam.
Güzel değil.
İçinde de düzenlemek ister misin?
Bilmiyorum sen bilirsin.
Ya da gerek yok.
Şimdi aslında daha yapacağımız bir şey kaldı mı? <clears throat> Ay bakacağım. Video çok kısa oldu zaten. Ona göre bakacağım.
Sen devam ettirebilirsin oyunu.
Bence video burada bitsin. Bunu bugün hatta şey size gelir. Babamla birlikte yapan da gelebilir. Şimdi ben şuraya geçeyim de videoyu öyle kapatayım. Bu kim ya? Arkadaş yapmışım. Heh. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Ve ilk videomda çok izlenme aldığı için size çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.